Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dragon Quest Adventure'a devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi şu an güçlüyüm. Az önceki videoda kaslı yaptım. Şimdi videoda kaslı yapmıyorum. Bu adamların neden 1 milyon canı var? İki seviye. Kardeşim sen iki seviye yükseldiğinde böyle olacaksın. Ya da böyle olmayacaksın. Eğer arkadaşlar bunu almamı istiyorsanız bu videoya 3 like gelsin. Bunu almayacağım. Evet. Biliyor musunuz ne yapacağım? Neyse bir dakika ne? Bu oyunda da bol çantalık var. <laughs> Neyse sınırlı tekliflerden arkadaşlar eğer bunu almamı istiyorsanız 2 like, bunu almamı istiyorsanız 5 like. Evet. Tamam. Gerçi hangisi güçlü bilmiyorum. Umarım güçsüz olanı almam. Çünkü güçsüz olanı alırsam aynı fiyata, yani ben oyunun yapımcısını şikayet edeceğim. Ya da arkadaşlar size sorayım. Eğer bu oyunda deneyiminiz varsa hangisi güçlü diye söyleyin lütfen. Çünkü ben bu oyunda yeniyim. Daha hiçbir şey bilmiyorum. Ve 17 seviyeyi lütfen arkadaşlar bu oyun hakkında bilgi verin. Görmezden gelirseniz beni üzersiniz. Neyse arkadaşlar hadi başlayalım. Parti oluştur. Bizimle ama başla. Tam kılıcı salladığımda şey oldu. Uy. Arkadaşlar neyse işte ben gidelim. Baksanıza arkadaşlar bayağı güçlüler. Artık yani orta seviyeden 15 seviye biri için çok zor.
Baksanıza. Dönüyor. Gene mi sen? He? Gene mi sen? Gene misin? Seni ya bak, senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Zengin olmuşsun da ama adam olmamışsın. Bak bir de kendine de batıyor. En sert. Ya bu şeyler çok can götürüyor. Özellikle bu çirkin adam, çenesi olmayan adam, bounty için öldürdüğümüz adam var ya. İşte adam o. Hayır kardeşim, seni öldürmek istiyorum ben. Belki ben bounty alacağım. Sana ne, ben öldürmek istiyorum. Bir dakika, bunun kalkanı var bir de. Allah'ım ya. Ben gidiyorum hadi. Ben kaçıyorum. Ya Allah'ım. Arkadaşlar ben orta seviyeden devam. Ne sonunda yok oldu. Acaba onu öldürmeye gücü yeten 15 seviyelik bir adam var mı? Bence oyun onu öldürmemizi istemiyor 5 seviye. Baksanıza yani artık tek atmıyor arkadaşlar. Dönüşüyor. Bu oyun gittikçe zorlaşıyor. Artık zor bir arkadaşlar da yapamıyor. O yüzden arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yalnız arkadaşlar bir sonraki videoda ne istiyorsunuz? Yani yorumlara yazın. Mesela arkadaşlar sonra 20 seviye olmak ya. Ama şöyle bunun bile 4000 canı kaldı var. Artık güçsüzleşti. Ah! Aa, bunun canı çok çok fazla azalıyor ve bundan can yapıyor.
Ama fazla hasar da veriyor. Bir dakika, benim canım niye bir anda 185 üzerinde oldu? Duvar bayağı buçuklar gösteriyor. Böyle buçuklar gösteren oyunlarda ben kendi kendime çok fazla eğleniyorum. O yüzden yani anlayamıyorum. Öldürelim. Öldü. Kozmetik ünvan kilidini açtı. Vay, kilit açmış. Ne gelmiş? Hiçbir şey. Çok güzel. Yere bastım. Yani. Bakın. Aha, öfkeli kum taşı astı. Oo, bu yere basma şeyi bayağı can götürüyor arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar ben istatistiklerden bunları buradan değil tabii ki. Alınan hasar 500 mü? Wow. Oo, onların yaptığı hasar. Hani bunlar yavaş yavaş gidiyor da. Bakın birisinin vurmasına biraz izin vereceğim. Bakın 603. Aa bakın. Oldu derken ölüyormuşum ben. Hayırdır? Siz biliyor musunuz? Çok bela. Yani yer bulmaz. Arkadaşlar yalnız savaşçı koyup Blockchain savaşçısı galiba düzenli videosu çekmiştim. En son videoda en sonki bazı videolarına baktım. Gizli yerleri. Aha! Kum büyücü. Kum büyücüsü. Büyü yapma falan öğrendim. Hayırdır? Ah! Öldürdü beni. Hayır. Hayır. Niye? Niye? Eksi 10 ölüm. Eksi 10 ölüm. Bakın bu çok güçlü ha. Ama ölüyor. Oha! Kum golem neden 8000 canı var?
Biliyor. Wow. Vallahi bu. Ah ah, zıplıyor. Oğlum yere vurma oğlum. Oğlum yere vurma dedim. Vurma vurma oğlum. Vurma vurma vurma. Benim canım kaldı zaten. Kaçıyorum ben. Görüşürüz abi. Neyse sen Yusuf diye birini mi öldürdün? O yok, o öldü. Ah, ah, zıplıyor. 10 canım kaldı. Ah, abi ben ihtiyacım var buna. Oo, saniyeden alıyormuş. Hop kardeş, kalkanım var. Hayırdırsın. Ah. Kalkanım. Saniyeden alsın. Ödülden alacak değil ya. Saniyeden alıyorsa iyi, ben çünkü hızlıyım. Ben Batman değilim. Ben Batman gibi araba sürmüyorum. Ben Flash'ım. O benden kaçıyor ama. Bakın. Kesinlikle benden kaçıyor. Kesin boss daha var. Bakın şimdi nasıl boss geliyor. Bu boss'u öldürüp videoyu kapatıp aynı yerden devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne oluyor? Aa. Neyse arkadaşlar, boss bu kadarmış. Bir an beni çok özel bir boss'a ışınlayacak sandım. Yani <clears throat> sabah sabah size videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Yeterince şey yapmaya yeterince sessiz alan bul, yeterince çok sessiz bir alan bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.